Kamp videoları diye başladın, balıkçı oldun başımıza. Arkadaşlar selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Balık avlıyoruz. Biliyorsunuz kasnakla iki tane video çekmiştik. Üçüncüsünde de en sonunda paraya kıydım. Şöyle bir tane L R F kamış aldım. Pek özelliklerini bilmiyorum. Uğur abi sağ olsun bana yardımcı oldu. Galiba kaç kaç? üç on iki L R F atarlı kamışım var. Discovery'nin binlik neyi vardı? Motor mu? Makinası var. Ondan sonra dokuz sarım ipek misinamız var. Bir de şöyle ürünlerimiz var. Şöyle tam profesyonel geldim. Şöyle bir tane gözüküyor mu? Şöyle bir tane e, karga burun aldım. Bundan balık tutarsam bir ihtimal, biliyor musunuz? Abi şunun güzelliğine bak. Gözüküyor mu bilmiyorum ama. Nasıl? Nere?
Geri git.
Gideyim. İyi de hiç kameraya zoom atayım mum atayım demiyorsun lan.
Kaldır. Zoom da zaten.
Tam zoom'dan çıkart o zaman. Beni gönderiyor ya.
Abi sen
Şöyle gözüküyor mu? <laughs>
yukarıya kaldır. Ha. Bekle. Tamam.
Şöyle bir takım çantası yaptım kendime. üç tane yemim var. Sonrasında misinalarım vesaire her şeyim var. Yani bugün şöyle geçeyim tekrardan. Yani bugün profesyonel bir şekilde balık tutmayı deneyeceğiz. Profesyonellik de bana göre hiç değil ya. O zaman hızlıca başlayalım mı?
Burada bir profesyonel var, o da benim abi.
Kameraman izin veriyor mu? Başlayayım mı?
Başla.
Hadi o zaman şöyle arkadaşlar, burada bildiğim kadarıyla sudak, perch ve turna var. Şöyle şuradan bak, şu yeme bayılıyorum. Şunun görüntüsünü bir göstereyim bir saniye. Takayım bir. Oltamızın ipini şöyle misinasını şey yapalım. Buna boyum yetmiyor benim. Allah'ım ya Rabbim. Ne oldu lan? İp dolaştı. Tut.
Yapacağım.
Tut. Vallahi tut. Ne oldu buna? Kameraman yardım. Şunun ucundan tutup ileri doğru gitsene. Git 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 git. Dur. Bekle. Git. Ağır ağır git. Git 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 git. Git git iyice gideceksin. Git git iyice gideceksin. Çok şey yapmış. Öncekinden bir tanesi. Allah'ım ya Rabbim, beni niye böyle şeyler buluyor ya?
İnanmıyorsan daha yersin.
Git dayı. Heh tamam. Dur. Şimdi ben balık tutmuş gibi çekeceğim, tamam mı? O hissiyatı verdir bana. Bir nasıl bir bakayım. Ta <laughs> Lan kamışı kıracak, gel.
Büyük balık baba.
Gel gel, hızlı gel, hızlı gel.
Büyük balık böyle hissiyat veriyor.
Bak şimdi tuttum. Şşt, şşt, şşt. Salla salla, çek çek. Vur arada, arada vur. Lan millet deli mi ne mi diyecek. Gel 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 gel.
Sevinirim.
Gel başkanım gel. Gel. <laughs> Şöyle şey yapacaksın, yerde yer, yerde çırpınman gerekiyor.
<laughs> Tamam tuttuk. Şimdi şunu tutar mısın? Şöyle kameraman.
Tuttum abi. Atayım mı?
Şimdi arkadaşlar bunun ucuna şöyle şunu takacağız abi. Taktık. Tamam.
İlk ben atayım mı abi?
Vallahi ama.
Yok abi tamam.
Şimdi senin elin değdi diye gene gelmeyecek diye korkuyorum ama. Şimdi şöyle yavaştan atalım arkadaşlar. Bak şimdi sistemini görüyor musun? Bunun her şeyini çözdüm abi ben. Bayağı bir uğraştım. Hadi o zaman bismillah. Ne oldu lan? İp dolaştı, ip dolaştı. <laughs> Ya.
Ciddi mi?
Yok ya şu şey. Dur halledeceğim ben. Sen heyecanlanma. Şurada bir yerde sıkıntı olmuş ipinde de. Ya kardeşim ne kadar pis insanlarsınız ya. Lan elimden geldiğince topluyorum topluyorum da şu poşetlere bak, gözünü seveyim ya.
Ya bismillah. Ya.
Attım mal. Ya hak.
Geçen bunu dedik tutmalı da olsun. <laughs> Bir gün tutacak ya.
Sence tutar mıyız?
Bugün çok tutar. Kovaya getirdin mi?
Kovaya gerek yok. Arabanın arka bagajda şey var. Çuvallar var. Onları alırız. Yakaladın mı?
Evet.
Ama şeyim bilmiyorum ki. Ben yakalayacağım inanın. Beni çekiyor musun sen?
Evet.
Genelde pek çekmeyi sevmem beni de. Aha. Yok ya.
Olsun abi daha bismillah dedik yeni.
İlk olur.
Moralini bozma abi. Rakibini boz.
<laughs> Hayır.
Suriyeli rakibim var kardeşim.
<laughs>
Onu boz.
Atıyoruz bakalım. Ya beni çekiyor musun sen?
Evet.
İnanıyor musun harbi bir tane bile olsa tutacağımıza?
Ne biri ne ikisi abi. Ben direkt attığımda, her attığımda bir tane. Her attığımda bir tane çekeceğim. Hedefim o.
Az bir şey sesli konuş da sesleri açmak beni zorluyor.
Bana ne abi, montaj sen ne yani. Ben yerim. Simit yiyeceğim şimdi.
Yerim yerim deyip de o kadar balık denedik. Birkaç tanesini yedin.
Balık tutamadık ki.
<laughs>
Yemedik.
Balık tutamadık ki. Ya tut, tuttuğumuz balıklar... Aha. Yakaladım mı? Ne yaptım ya bu sefer? Bu sefer yakaladım.
Bu sefer yakaladım gibi. Yok, gene yakalayamamışım. Büyük bir ihtimalle vuruyorlar. Ya şu an yakalamadığım için hissiyatını bilmediğimden, tamam mı? Balığın vurup vurmadığını anlamıyorum. Ha yere mi sürtüyor, ota mı takılıyor bilmiyorum ama. Bir şey diyeyim mi? Şu kayalık tarafına gidelim mi? Uğur abi bize çok önerdi orayı. Ama kayalarda durabilir misin sen yamuk kameraman? Hocam şu an bunun ucunda bir şey oluyor ama.
Herhalde yemden daha küçük balıklar mesela kovalıyor. Ama alamıyor mesela ağzına. Ama ondan dolayı bir hissiyat oluşturuyor gibi geliyor.
Bilmiyorum ki. Yani yakaladığımızı nerede?
Yapışıyorlar. Yemi alamıyor bence.
Bak bunun sistemi de şu. Bak böyle çekiyorsun ya. Ne kadar anladınız bilmiyorum ama kuyruklarını sallayıp geziyor.
O nasıl oluyor ki acaba?
Suyun şeyi ne ya?
Debisinden dolayı mı?
Çekimine göre oluyor.
Cahil.
Ya aslında şu tarafa alsaydık dayının bir tanesi yerimizi almış ya. Ora güzel duruyor biliyor musun? Denememizi yapak diyorsun. Yemimiz üç çeşit yem var. Bir tane pörç, bir tane sudak, bir tane de kurt var. Onlarla deneyeceğiz. Ya şu hissiyat güzel de yem suya sürttüğünden oluyor herhalde biliyor musun? Yem
Sonu balık çıkmayınca bir hayal.
hüsran oluyor yani.
Benim atmam lazım. İlk balığı ben tutacağım bu.
Bir şey diyeyim mi hocam? Lan ne oldu?
Ne oluyor ya?
<laughs> Ne oluyor ya? Bak çantaları al, şu tarafa doğru gidelim biz.
Kayıp sonlandı.
Sen yo sonlandırma gel ya. Çaktırma, görmedi kimse, tamam. Siz de görmediniz. Baba ben anlamıyorum ki tuttum mu tutmadım mı, ben bundan çekeceğim, en son geldiğinde anlayacak herhalde ya. Ama bir şey diyeyim mi, bu sefer çok değişik geliyor. Vallahi bu sefer var gibi lan. Hay ben böyle işe başlarım ha. Balıkçılık stres, stresi azaltır diyorlar. Bende daha çok stres oluyor la. Atıcılık var mı bende?
Dur lan, ben kafayı şuraya dağıttım, bunu dengede tutacağım.
<laughs>
Benim tek amacım balıkların anlamı.
O kayalarda nasıl tutacaksın?
Elimle tutacağım burada. <laughs> Zaten ondan sonra elimle çekeceğim. Elimi alacağım.
Tripodundan anlaşamayan adam.
Anlaşamıyorum abi bundan.
<laughs>
Gavur icadı. <laughs>
Ama yakalayacağım ya.
Şuradaki dayı şey gibi bakıyor. Biraz öte oynayın.
<laughs> Balıklar ürkütüyorsunuz gavur çocuklar.
İş, işime engel olmayın diye. Yavurun tohumu diye.
Ee, balıklar ürkütüyorsunuz. Ula duyuyordur ya. Duysa da ne diyecek? İçinden geçeni söyledik dayı sadece.
Diyor tek dayı.
Selamünaleyküm, hayırlı işler abi. Nasıl abi, var mı bir şey?
Bana bir yere bulduk var.
Bir tane buldum. İnşallah o bir tane de bize bir tane de nasip olur.
İçeride balığı gösteriyor mu?
He?
Balık, balık mı gösteriyor?
İçerideki balığı o gösterir.
Bunlar.
He bunlar.
O bütün hepsini tarıyor.
İçeride balığı gösteriyor mu?
Hepsini.
Hadi bak, bak, bak.
Bir açak da şurada bir bakak da ona göre bakayım içerideki balıklara.
Aptal.
Sen çantayı aldın mı, şey çantasını? Plastik çantayı. Hah, o orada kaldı.
Plastik çanta.
Benim ekipmanlar, yemler, malzemeler.
Sadece bir kutu vardı, şarj aletinin kutusu yanında.
Hayır orada müdür, onu alıp gelsene ya.
Ben alamam.
<laughs> Hadi la.
Hadi git de al da gel.
Kurban olayım, al da gel.
Oğlum sen hızlıca ne git de gel ya.
Aha gene takıl. Buraya takılıyor. Tamam ben oraya geleyim hadi. Bak yemlerimiz bir tane var. Alır giderler ondan sonra. Sen sonlandır, ben deneyeyim şurada bir iki tane. Yok abi takılıyor burada. Gidek gel. Gel gidek.
Çek, gel de bunu çek.
Neyi çekeyim dayı? Anam. Pardon. O benden öttü. Balık değil. Ben takıldım. Neyi çekeyim, bunu mu?
Çek bak, kamerayı çek.
Çekiyor çekiyor. El salla şuraya.
He?
Şuraya el salla. Burada bak kafamda.
Bak, bak.
Çek bakayım mı?
Çek. Çek, çek.
Çekiyor çekiyor.
Çekeyim.
Çekiyor. Anam bu ne lan?
Büyük lan.
Vallahi büyük.
Büyük, büyük, kaçırma.
Aman dayı kocaman lan.
Bu ne ki dayı ya?
Olsun dayı la. Şuna bak hele. <laughs> Çekiyor dayı, sen <laughs> devam et.
Çek, çek.
Hadi hey maşallah.
Sen balığı kaçırma da.
Ha, kaçırma, korkma, kaçırma.
Basmazlar.
Kaçırma, bırak. Biz bu ne balıkla çıkarttık?
Hey maşallah.
Benim kadar çıkarttın mı hiç? Balığı kaçıracaksın.
İşte, işte boş ver. Yani, ister inerse on beş kilo balık çıkarttı. Ya biz bunu şey, şey yani, erbabı şey.
Pirisin yani.
Kaçmaz, çek sen.
Bunun kitabını sen mi yazdın?
Ya sen <laughs> yazmadı balık.
Sen, ben çekiyorum, sen devam et.
Ba balık yazdı balık. At da benim şeye, şeye at.
Çekmesin de seni.
Yok çek, bu ne ki ya? Bak şimdi bunu bak, bunu acem olsa kaçırır biliyor musun? Bunu yoracağım.
Ben üstüne atlardım.
Yok olmaz ya, yoracağım.
Aslında bir tane şey olacak. Süpürge hop alacağım.
<laughs> Süpürge ne alakalı?
Şey oluyor. Süpürge.
File de.
Süpürge diyorlar işte. Alıp şuradan alttan süpürüyor.
O şimdi yorula yorula gelir.
Suya neye düşmedi abi.
Ya bir şey olmaz abi, sen şöyle değil. Bir şey olmaz mı?
Ey maşallah.
Vay maşallah. Hadi rast gelsin dayı. Görüyor musun? Bir el salla bakayım. Balığı kaçırma da.
Böyle balık tutarlar hemşerim.
Tamam. <laughs> Hadi bol gel, rastgele.
Tamam.
Dilim.
Benim de bu şey atsana numarayı.
Benim var.
Ver videonu atayım ben numaranı ver.
He. İki, beş, beş, iki, beş.
Bulduk bedava kameramanı. Numarayı veriyor. Allah'ım. <laughs> Çıldırıyorum. Kameramanım elimden aldı. WhatsApp atayım mı diye. <laughs> Tövbe yarabbim ya. Hayır o değil de. Dayımı koy bir milyon izlenir ha. İzlesinler mi? Tamam. İzleyeceğim ha dayımı. Benim sandık nerede ya? Kameramanımı bırak da gelsin. Buldular bedava kameramanı.
Yine balık yerine sevap kazandım lan.
He?
Yine balık yerine sevap kazandım.
<laughs> Biz nereye koyduk bizim takı?
Balığı al sevabı abi.
Bak hala biz takımı nereye koyduk? Daha bak orada. Ben dedim sana, sen dinlemiyorsun ki, millete WhatsApp'tan video gönderiyorsun. WhatsApp'tan atladı. <laughs> Ne diye?
Attım diyorum çabuk gelir mi diye. Çabuk gelir mi diye. <laughs> Yolda dedim yüzde on iki
<laughs> Şurada da şeyi soruyordu lan sana. İçeride balık var mı diye kamerayı suya sokup baktıracak dedim herhalde.
Abi adam kilo, net kilosunu söylüyor, üç kilo diyor. Tam üç kiloluk diyor.
Ne oldu ya? Öyle o tarafa ayağı kısarsan ha düzeldi tamam. E, geri kalanını elinden ayarla. O değil de kurban olayım biz balık tutabilecek mi? Ben onun derdindeyim ya.
Aman onu, onu ben elime aldığımda iş başlayacak abi.
En azından bir tane tutsak da sevinsek ya.
Benimki
Vallahi dayım adamın dibi ya. Güldürdü eğlendirdi bizi. Gel gidelim. Şeyi al da takım çantasını. Yakaladım. Çekiyor mu? Al. <laughs> Yılan balığı bu. Satılır mı lan abi bu?
balık tutmadan eve gitmek yok.
Ne?
Balık tutmadan eve gidemek.
Niye?
Hatun almaz abi, her gün elin boş geliyor diye. Her gün balık götürmem lazım.
<laughs> Sen deseydin ya ablama.
Öyle makinede elbise
Ben kameramanım diye.
olsun abi, sonuçta almaz.
Ev almayacak mı? <laughs> Şurada deneyek hadi.
Bunu tutmamız lazım. Şimdi yap.
Arkadaşlar çok güzel bir tane balık aldık. Kaç saat? iki üç saat oldu le.
Aynen.
Vallahi on numara bir balık var. Oy pörçe bak. Allah'ım işte bu, işte bu, oltam kırılacak, işte bu. İşte bu.
Gözüküyor mu? Abi çok güzel. Çok güzel, çok. İşte bu. Müdür ne diyorsun?
Evet evet.
Başarılı mı?
Varsa evet. Alkışlıyorum seni.
Oy çok güzel. Çok iyi. Abi şunun görüntüsüne bak ya. Mükemmelsin sen, mükemmel.
Tam umutlarımız.
Saatlerdir bununla uğraşıyoruz ya. Yemin ediyorum. Kaç saat oldu?
Bu ama öbür tuttuğumuz kirazlı göletinde büyük.
Onlardan büyük bu.
Evet.
Kaç, ne kadar oldu?
Nasıl?
Ne kadar oldu? Kayıt değil ya.
Saat olarak.
He, saat olarak iki üç saat denedik değil mi?
Saat. Evet aynen iki saat.
iki üç saat oldu. Yemi değiştirdik. Sonunda şöyle bir güzellik aldık. Hadi efendim rast gelsin. Evet abi artık profesyonelleştik mi? Profesyonelliğe geçmenin vakti geldi. Şöyle balık da yalnız çok büyük ya. Şuradan kerpetenle bunu nasıl tutacağım ki? Şunu şöyle tutup e, yeme zarar veriyorum ben. Şuradan şöyle tutup aynen. Şöyle yakaladık arkadaşlar. Hadi rast gelsin efendim. <laughs> Ne?
Kopart la.
Vur suya. Allah Allah, ben niye elime vuruyorum? Kendi balık tutuyor. Bana vur suya diyor. Ha? Bir daha vur. İyi vur. La sağa sol şöyle vur. Patkut. Ha? Of of. Bak gördün mü? Atış yapıyor şimdi mıhtarımız. Kameraman. At bakayım. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi.
Oğlum senin şu senin taktikten dolayı yapıyorum biliyor musun?
<laughs> Kendi, kendini tuttu. Aman ya Rabbi.
Senin taktik var ya, ondan dolayı gelmiyor.
Tamam da sen nereye attın? Buraya attın.
Sen, yok yok sen iyicene dik onu çekeceğim.
Şuna bakalım.
Seni sen dik tut diyorsun ya.
Tamam, kafana göre.
Sen yüksek yüksekten atınca çekmiyor.
Tamam, nasıl atabiliyorsan.
Bak şimdi.
Nasıl atabiliyorsan kafana göre. Hiç ben karışmıyorum.
Sen karışma.
Yalnız babanın ayrını o mandalı bir kaldır.
Onu yapacağım abi.
Yap onu da at bakayım. Ulan bizi tutacak vallahi izleyicilere. <laughs> Allah Allah Allah. Bak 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 arkadaşlar görüyor musunuz? Havada tuttu yemin ederim. Şuna bak, şuna şuna. Sen yapıyorsun bu sporu la. Evet arkadaşlar, güzel bir avın sonuna geldik diyeceğim ama bir tane balık tutabildik. Bunu da neden aldık? Almazdık normalde ama artık ben üçüncü videoyu paylaşacağım. dört beş kere gittim. iki tanesinde full boş çektim. Kasnaklarla çok fazla denedim. Hiç çıkartamadım. Hatta buraya benim ikinci gelişim. O yüzden maalesef hep eve boş gittik. Hepsini de bıraktık biliyorsunuz. Zaten onlar alınacak gibi değildi. Bu bir tık büyüktü. Hem bunun tadına bakmak için aldık. Hem de e, evdekilerine bir kendimizi kanıtlama gibi olsun. Gidiyorsun gidiyorsun boş geliyorsun diyor babam. En sonunda evden kovacak. Aldın oltayı diyor. Alıyorsun arabayı gidiyorsun diyor. Sonuç Sıfır. Hiçbir şey yok. Ha, şunun gibi balıklar tuttuk hepsinde. Ama bu seferki güzeldi, eğlenceliydi. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bu arada balık videolarının gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtin. Bununla daha güzel avlar yapacağız inşallah. Acemiliğimizi atlattık ilk oltamızla. İlk balığımızı yakaladık. Yani bu da böyle bir tecrübe oldu. Zamanla inşallah daha büyüklerini çekeceğiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.